26 Ağustos 1071 günü Sultan Alparslan ve yiğitleri Anadolu'nun kapılarını bu yüce millete açtılar. Yiğitlerine ben İslam için ölmeye gidiyorum. Ya bu devleti ya bu toprakları alırım ya da şehit olurum diyen Sultan Alparslan bu toprakları 26 Ağustos 1071 tarihinde bu yüce devlete, yüce millete bıraktı. Yine aynı kan ile, yine aynı can ile 26 Ağustos 1922 tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk aslanlarına ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyerek büyük taarruzu başlattı ve zaferlerimize bir yenisini daha ekledik. Yüce komutanlarımıza Allah'tan rahmet, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vesileyle Karşıyaka Halk Eğitim Merkezi 2071 MEHTERAN BÖLÜĞÜ olarak bu zaferleri canı gönülden kutluyoruz. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin.
Yeni Malazgirt Marşı. Haydi. Ya Allah.
Bayramdan Ağustos günlerden cuma, gün doğmadan evvel indi bir Ruma. Bayramdan Ağustos günlerden cuma, gün doğmadan evvel indi bir Ruma. Öztürkler ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile inledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi, Malazgirt Bizans'ın Türk'e secdesi. Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi, Malazgirt Bizans'ın Türk'e secdesi. Bu ses insanlığa hakkın müjdesi. Bu sesle birleşir bütün yürekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Eski Malazgirt Marşı. Haydi! Ya Allah!
Bir cuma sabahı Allah'a karşı, bir cuma sabahı Allah'a karşı, Malazgirt'te 54 bine, 54 bine, 54 bine, Malazgirt'te 54 bine, 54 bine, 54 bine söylemişler en güzel marşı, söylemişler en güzel marşı. Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber.